Yani güzel değildi, ortam güzel değildi, piknik alanı güzel değildi. Şimdi her şey düzenlendi, piknik alanı olsun, efendime söyleyeyim işletmeler olsun. Şu anda güvenliği olsun, yani güvenle gezebileceğin, oturabileceğin mekanlar, efendime söyleyeyim piknik yapabileceğin bir duruma geldi. Artı Sakarya Nehri'nin ilk doğduğu yer burası, belki biliyorsunuz. Çevreden gelen insanlar olsun, uzak yerden gelen insanlar olsun, gurbetçilerimiz olsun. Yani bu bölgenin Emirdağ, Çifteler tarafı gurbetçiler olsun. Yani yaz geldiği zaman güzel bir ortam oluşuyor. Tabii insanlar buraya geliyorlar, kafa dağıtıyorlar, mutlu oluyorlar. Ne bileyim pikniğini yapıyorlar, işte eğlenceli tekne turumuz var, tekne turları var, deniz bisikletleri var. Bunlarla eğleniyorlar, pikniklerini yapıyorlar. Ondan sonra işte yani güzel bir ortam burası. Yani 20'ye yakın buradayım ben. Çok güzel bir ortam Sakaryabaşı.
İnsan burada resmen huzur bulur. İnsan buraya geldiği zaman huzur bulacaktır. Nezih bir ortamdır ve halk olarak da Çifteler halkı misafirperverdir. Gelen yabancı misafirlere karşı davranışları, tutumları daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. Başkanımız bu konuda güzel çalışmaları var. Hatta örnek teşkil edebilecek seviyede güzel çalışmaları var. Daha da iyi olacağına inanıyoruz. Offroadçu arkadaşların geldiğini, kampçı arkadaşların ben bu bölgeye gelerek de çadır kurduklarını gördüm. Yani bu da şu anlama geliyor. Son zamanlarda burası tanıtılmaya başlanmış veya insanlar bu doğal güzelliklerin kıymetini iyi biliyorlar diye düşünüyorum. Burada bulunan turistik otelimiz de mevcut. Konaklama imkanı da olabilir. Buraya gelen insanlar Sakarya Nehri'nden yetişmiş olan balıkların lezzetine de bakabilirler. Onun dışında yani insan burada kafayı resetler gider diye düşünüyorum.
Ile yapılacaktır. İhale 29 Eylül 2021 Çarşamba günü saat 14'te.